Oh korkut beni, oh,
Operadaki Fatso.
Korkudan öldüm.
korkudan.
Ha, kapa o koca çeneni.
Seni yumruklamadan önce.
Şarkı söylemenin nesi kötü çocuklar?
Ha, her şeyi.
<laughs>
<laughs>
Merhaba, ben Arya Kalız. Ben bir ses öğretmeniyim. Şarkı söylemeyi seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Hey Bay Akortsuz, televizyonu görmemi engelliyorsun, çekil.
Ah, affedersin.
Yani hayatının fırsatına öylece arkanı dönüp gidecek misin? Herkese garanti ediyorum, özellikle de sana. Kısa sürede bir yıldız olacaksınız. Güven bana, size bir fırsat kapısı açacağım.
Hey Fatso, o fırsat kapısının senin için asla açılmayacağından emin olabilirsin.
Evet, senin akordun bozuk.
Şeytan diyor ki git o kursa yazıl.
Ama ben şeytanı duyamadım.
Yani yazılmayacaksın.
Evet, yazılacağım.
İmzala. Artık benimsin. <laughs>
Bir şey yapmayacak mıyız?
Hiç sanmıyorum. Hey ampul kafa, çerezlerimiz nerede kaldı?
Tamam, işte geldim. Stinky amcama balık, Stretch amcama karamela, Fatso amcama 45 tane mısırlı sosis, 60 litre gazoz, patates ve çörek. Hey, Fatso amcam nerede?
Biri onu televizyonun içine çekti.
Şarkı söyleme kursuna katıldım ve bir daha geri dönmemek üzere gitti. <laughs>
Onu özlemeyecek misiniz peki?
Hayır.
Hayır.
Stinky amca, bir düşünür müsün? Fatso olmazsa eğer sürekli dayak yiyen sen olacaksın.
Oh, evet.
Stretch amca bir düşün. Fatso olmazsa onunla çok daha fazla zaman geçirmek zorunda kalacaksın.
Tamam. Fatso'yu kurtarma.
Harekatı vakti geldi.
Burada olduğundan emin misiniz?
Ya, açıkçası çocuklar, burnuma bazı kötü kokular geliyor.
Ha, teşekkür ederim. Bu yeni koltuk altı kokum. Ölü koyun aromalı.
Sen değil, pis kokulu ol. Arya, o bir şeyler çeviriyor.
Ah, çok haklısınız bayım, doğru söylüyorsunuz. Ben Arya'nın en büyük keşfiydim.
Sen kimsin?
Ben Enrico Caruso.
Olamaz, sen kocamandın. Sen Caruso'ydun.
Polislikten neden ayrıldın sen ha?
Bir zamanlar ondan çok daha önemliydim. Arya için çok daha değerliydim. Ondan kat kat fazla. Sonsuza kadar birlikte olacağımızı sanıyordum. Ta ki onu çıkardığım güne kadar. Bunu...
Ben de bir şey çıkardığımı sanırdım.
Beni kullandığını anlamıştım. Söylediğim her notayı kaydediyordu. İtiraz ettiğimde beni bir kenara attı. Benim yerime birini bulacağını söyledi ve sesimi ona verdi. Beni kesinlikle kullandı.
Yani bu onun bir oyunu.
Benim oyunum daha iyi. Özür dilerim, Fatso'yu özledim.
Dostunuzu mutlaka kurtarın, kurtarabilirseniz. Bana gelince yapabileceğim herhangi bir şey varsa lütfen söyleyin, ne olursa. Yardım ederim.
Beslenmenin püf noktaları sunulur.
Sahneye çıkmaya hazır mısın cevherim?
Aslında tereddüt etmeye başladım diyebilirim.
İmkansız!
Neden o?
Vazgeçmek için çok geç.
Gerçekten iyi söyleyeceğimi biliyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Sesin nereden geldiği kimin umurunda? Sen hoş beyinli bir tenörsün, bir hoparlör yuttun.
Sadece o değil. Ben kardeşlerimi özledim.
<gasps> Arya'yı yüzüstü bırakmayı düşünmüyorsun değil mi?
Hayır.
Güzel. Şimdi sadece kalabalığı dinle. Seni seviyorlar, seni seviyorum ve sen beni seviyorsun. Biz mutlu bir aileyiz, sahnede görüşürüz canım.
Geldiniz. Gelmenizi beklemiyordum.
Seni buradan götürmeye geldik.
Arya seni kullanıyor Fatso amca.
Ah, tanrım olamaz. Onlardan hemen kurtulmazsam her şeyi mahvedecekler. Ama nasıl? Hah. Enşiriko'nun sesi.
Çalıntı bir sesle şarkı söyleyeceksin.
Eve gelmemen için iyi bir neden söyle.
Çünkü
Ses değiştiricimle Enşiriko'nun sesini değiştireceğim ve onlardan sonsuza kadar kurtulacağım.
dışarıdaki kalabalık benim için burada. Kıskançlıklarınızı dinlemeye hiç vaktim yok. Arya sesimi eğitti.
Planları için.
Operadaki Fatso'yum ben. O benim operadaki Fatso'yum ben. O benim.
Lütfen eve dön Fatso amca.
Evet, artık dayak yemekten bıktım, usandım.
Boş verin. Fatso burada kalmak istiyorsa bırakalım kalsın. Hadi bu berbat yerden gidelim hemen.
Ne oluyor böyle?
Çocuklar, şu andan itibaren gerçek bir kayıt işine giriyoruz.
Aa, ama bu gerçekten çok zor bir iş. Birçok şey gerekiyor. İyi bir şarkı, video, promosyonlar, her şey.
Ve şimdi son keşfim. Operadaki Fatso.
<laughs>
Söyle, şarkı söyle Fatso.
Do mi la do si.
Dinleyin, sesi melek gibi koşuyor şöhrette.
La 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 la. Anne. Kızı araya koşar şöhret peşinde.
O kendinde değil. Oh, yaptım.
Mega Dumbbell Amerika, bu bir aldatmaca. 264 dinleyici burada esir durumda.
<laughs>
Kes şunu, sen kiminle uğraştığının farkında değilsin.
Benzemem, unutma ben çiftçi Jones'a benzemem ben. Korkutmak, korkutmak, korkutmak istiyorum ben. Lütfen bırak beni. Dost canlı kanlıları korkutmayacağım. Ama deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Oh.
Bu ne cüret? Ah, Arya Kamus'un tüm hayaletleri kandırmak için yaptığı büyü planını, kötülüğünü, açgözlülüğünü nasıl açığa çıkarmaya cüret edersin? Şaka.
Ödeme vakti geldi. Arya, sesimi geri istiyorum.
Hayır, kontrat imzaladın. Sesin benim malım ve sen de bir kontrat imzaladın. Her şeyinle benimsin. Aa, belki birkaç maddeyi değiştirebilirim.
Harika, bitti.
Bir şeyi unutmuyor musun yeğenim?
Buna mecbur muyum?
Evet.
Şuraya bak, nelere katlanıyorum.